Adana Büyükşehir Belediyesi Zeydan Karalar'a haciz gelmiş ve haciz e, sonrası makam odasındaki koltuklara el konulmuş, haciz edilmiş. E, ben sizlere söylemek istediğim çok farklı şeyler. Bakın, böylesine çok önemli bir olayı, Türkiye'yi ilgilendiren bir olayı e, ne kadar AK Parti taraftarı ve hani diyorlar ya yandaş medya ve sosyal medya aracılığıyla e, insanlara ulaşmaya çalışan, sesini duyurmaya çalışan araştırmacı gazetecilerin hepsi uyuyor. Hepsi uyuyor. Onlar e, uyudukça karşı taraf yapmış olduğu pisliği, çirkefi örtbas ettirmek için ellerinden gelen her türlü menaleti, e, melaneti yapmak peşindeler. E, şimdi Zeydan Karalar'ın makam odası haciz edildi. Ama ben bunu size haber olarak sunmak için çok kısa bir televizyonda T G R T'de bu haberi gördüm. Bütün sosyal medyada aradım, YouTube'da falan hepsinde aradım. Bir tane Allah'ın kulu, yani bir tane Erdoğan taraftarı nasıl olmuş, neden haciz edilmiş, yani e, kim yapmış veyahut da ne derecede, e, rakam ne, miktar ne, niçin haciz ediliyor diye hiçbir tanesi ne video yapıyor ne araştırıyor, bir şey yapmıyor. Sadece bugün işte bak ben araştırıyorum, araştırdım ve size zaten videoyu da göstereceğim. Ne kadar onların yandaş yalancı medyalar varsa bakın hep araştırdıklarımda hemen Tükenmez Haber, Bulut T V, Tor- Toristo, Gazete T V, Koza T V, hepsi C H P'nin yandaş kanalı. Tamamen onların lehine haber yapan kişiler. Ee, size şimdi videoyu da izlettireceğim. Ama izlettirmeden önce şunu söyleyeyim. Bakın belediyeye haciz gelmiş. O hani zamanında Kemal Kılıçdaroğlu'nun bak bin şehir yataklı, bin has, yataklı hastane yapmış, Sahra Hastanesi yapmış dediği Zeydan Karalar şişirdiği, balon kazıyla şişirdiği, Türkiye'ye popopladığı, popopladığı bir belediye başkanı kendi makam odasını haczettirerek kendi yani belediyenin malını haczettirip satışa sunuluyor, ihaleyle sattıracak. Siz bu adamlara oy veriyorsunuz. Bu adamlara Türkiye'yi teslim edeceksiniz. Bu adamlar parti kurmuş, Türkiye'yi yönetmeye, yönetmek için adaylığını koymuşlar. Bunlar Türkiye'yi ele geçirdikleri zaman aynı belediyeyi haczettirdikleri gibi Türkiye'yi haczettirecekler ya. Bu adamlara nasıl güveniyorsunuz? Nasıl arkasında duruyorsunuz? Arkadaş bakın size göstereyim. Onların kanalından başka çarem yok. Hiçbir tane normal televizyon T V kanalı, A Haber, T G R T, Star, Kanal D hiçbirisi yapmamış ya. Yapmıyorlar, görmüyorlar. Adam koskoca belediyeyi haczettirmiş ya. Hacze bundan daha ala haber mi, haber mi olur? Gitmişler barolar, gitmişler o bu. Ya tamam ne Ayasofya falan açıldı. Bunların hepsinin bir yeri var ama kardeşim belediye haczedilmiş ya. Belediye malına el koymuşlar belediyenin. İflas etmiş, iflas. Batmış. Bu adamlar Türkiye'yi yönetecek ya. Bundan hala haber mi olur? Niye buna yayın yapmazsınız? Niye bunu gündeme getirmezsiniz? Niçin bunun için videolar, sosyal paylaşım siteleri kurup oluşturmuyorsunuz? Bakın bak Koza T V kendisi bakın.
Bugün Ceyhan Belediyesi'nde gergin anlar yaşandı. İddiaya göre önceki dönem belediye başkanı AK Partili Ali Alper Boydan anlaştığı bir firma işin yüzde kırkını yapıp yüzde yüz iş yapılmış gibi fatura kesip belediyeden de parasını icra yoluyla almak istedi. İcra ise
Şimdi şimdi bir saniye videoyu hemen durdurayım. iki saniye bakın, size söylemek istediğim şu var bakın. yüzde kırkını yapıp yüzde yüz yapmış gibi e, fatura kesmiş ve parasını almak için mahkemeye başvurmuş. Baş, mahkemeyle öyle yapmış böyle yapmış. Ve yalancı kadın. Bu adam yüzde kırk iş yaptıysa, madem bak yüzde kırk iş yaptıysa o adam mahkemeye başvurmuş. Sen hakime yalancı mı diyorsun? Davayı kazanmış. Mahkemedeki Türkiye Cumhuriyeti hakimine, savcısına sen yalancı mı diyorsun? Belgesine, bilgisine yalancı mı diyorsun? Adam Irak'tan mı yaptı bu mahkemeyi? Nerede yaptı? Ermenistan'da mı? Yunanistan'da mı yaptı? Türkiye Cumhuriyeti'nde yaptı. Delilli, ispatlı kullandığı malzemeler var. Sen yandaş kanalında anca bunu böyle saklamak için uyduruk bahaneler yaparsın. Yani burada e, Zeydan Karalar'dan hariç bir de yalancı gazetecilikleri, haberleri var bunların. Yani şimdi icrayı düşünün ya. İcra ne demek arkadaşım? Ne demek? Sen bir mal alırsın, bir buzdolabı, çamaşır makinesi, halkın anlayacağı şekilde söyleyeyim. Bir beyaz eşya, bir şey alırsın, araba alırsın, kredi çekersin. Sen onun taksitlerini ödemezsen, aldığın araba, aldığın beyaz eşya, herhangi bir şey, onun taksitlerini ödemezsen o karşı taraf belli bir zaman geçtikten sonra, belli bir zaman geçtikten sonra ödemediğin taksitlerin devamında sana dava açar. Mahkeme aracılığıyla, avukat aracılığıyla sen onun taksitlerini almadığını, paranı almadığını, malını ona verdiğini ispat edersen hakim, hakim bak hakim orada sana haczetme yetkisi verir. Ve sana iki tane haciz memuru tahsis eder. Yanında avukatın da var, gidersin malını haczedersin. Çünkü vermiş olduğun malın karşılığını alamadığın için. Yalancı, iki yüzlü. Bakın devamını, birazcık daha devamını izleyelim. Bakın.
yeni başkan Kadir Aydar'ın makam odasına getirildi. Ancak durumdan haberdar olan Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar ise icraya gelenlere açtı ağzını yumdu gözünü.
Bakın.
Yasal olmayan hiçbir faturayı ödemeyeceğini, Ceyhanlıların bir kuruşunu bile kimseye haksız yere vermeyeceğini söyledi.
Buna rağmen bu memlekette iş yapıyorum, icraat yapıyorum. yirmi yılda olmayan işler yaptım.
Yandaş kanal, yandaş kanal, Allah'ın yandaşı. Allah'ın yandaşı. Sizin ne halt olduğunuzu biliyoruz. Adamın yalıyorsunuz, tamam, o adam sizi hani besliyor, sizi paralıyor, sizi kozada orada sizi hani e, suyunuzu kestiği zaman acınızdan öleceksiniz biliyoruz da. Ya bu haciz ederken yani e, ödediği taksitleri diyorsun bak, ödediği taksitler. Sen burada nerede taksit ediyorsun? Ödediğin zaman haciz mi gelir? Bir sözünden ikinci sözünü kendin yalanlıyorsun. Hizmet veriyor diyorsunuz. Gereksiz yere haciz etti diyorsunuz. Birkaç değişik videolarını da izledim. Ödemiş olduğu taksitlere rağmen haciz ediliyor diyor. Bir de almadığı hizmet diyor. Bir de yüzde kırk diyor. Yüzde yüz yanlış fatura, fazla fatura kesilmiş diyor. Ya sizin ne halt olduğunuz belli. Ama ben sizden hariç bir de bizim bu Camiaya söylüyorum, uyuyanlar, uyuyanlar Adana Belediyesi hamuduyla götürülüyor. Adam aldığı hizmetin parasını ödemiyor. Adam tür ödeyecek para yok. Adana Belediyesi batıyor ya, iflasta, iflasta. Bunlar yarın Türkiye'yi yönetecekler ya. Adana'da böyle olur. Ankara'da rüşvet skandalı olur. İstanbul'da gider çakma e, tablo satın alır on milyon T L'ye. Arkasından tatillerden gelmez. E, o tatil bana yakışıyor. Çocuğumu ıskalayamam. Böyle yapamam. Şöyle yapamam. Esenyurt'u sel basar, su basar. Arkasından spiker bundan sonra nasıl önlemler al- alacaksınız? Ne yapmayı düşünüyorsunuz deyince spikere azarlar. İzmir'de bir tanesi kendi parasını, kendi bayrağını basmaya kalkar. E, ve e, Kıbrıs'ı bırakalım, Kuzey Kıbrıs Rum Cumhuriyeti'ni, Kıbrıs'ı Kıbrıslılar yönetsin, Rumlar yönetsin, biz Yunanların e, insafiyetine bırakalım der. Onlar kendi işlerini yapsınlar de, derler. Yani bunlar böyle Türkiye'yi şeyde aynı şekilde Tunceli'de de, Tunceli o komünist başkan da Tunceli iflas bayrağını çekti. O da komünist başkan, o da iflas bayrağını çekti. Yani ülkeyi daha ele geçirmeden, daha başa gelmeden belediyelerde batıyorsunuz. Yalova'da da aynısı oldu biliyorsunuz. Yalova'da da hortum, Yalova'da da kaç tane rüşvet, sarı zarf vermiş olduğu rüşvetler, yani delilli ispatlı kameralarda. Bütün bunlara rağmen e, Güneydoğu'yu biliyorsunuz bir H D P denilen dağdan gelmiş P K K'lar, onlar bir tarafa çekmiş. C H P burada bir taraftan hortumluyor. Bir de Cumhurbaşkanlığı koltuğunu ele geçirdikten sonra biz bunlara var ya değil hesap sormak, bunların yapmış olduğu batık bankalar, hortumlar, yan, e, adam kayırma, rüşvet, devlet hazinesine çökme, çöreklenme, satma, pazarlama, yandaş yerleştirme, biz bunun adını, arkasını, önünü alamayız. Bunlar hortumu dayadılar da hortumu devlete dayadılar da dayadılar. Daha C H P'nin kendi milletvekili iki trilyon telefon faturası geliyor. Sen neden bu kadar iki trilyon konuşma yapıyorsun? beş tane hat almışsın, herkese dağıtmışsın. İstediğin gibi konuşuyorsun. Böyle deyince yani ben bir hata ettim demeyi bırak da yani bir daha yapmayacağım, özür dilerim ya da yarısını yüzde onunu ben ödeyeyim falan filan, taksit yapayım. Hiç böyle bir savunmayı bırak. Diyor ki devletin malı zaten sağ cebinden çıkıyor, sol cebine konuyor. Demek ki israf istediğin gibi yapabiliyorsun yani. Devletin malı ya. Nasıl olsa devlet burada şu masaya, yani bu masayı devletin kendi işçileri yapıyor. Kıralım bunu. Devlet nasıl olsa mazotu, petrolü yer altından kendisi çıkartıyorsa, devletin kendi petrolü varsa arabayı çalıştıralım, sabah akşam çalışsın. İsraf. Ondan sonra da Ekrem İmamoğlu diye birisi böyle hani elmayı yağıyla parlatırsın, süslersin, kurtlu elmayı tezgahın önüne koyarsın, ışıl ışıl durur ya, ışıl atıp önüne koydukları o Ekrem İmamoğlu da ben İstanbul'a geldiğim zaman israfı önleyeceğim.
O gereksiz makam araçlarını hepsini e, hepsini geri iade edeceğim. Türk e, İstanbul'u yapacak olduğum tasarruflarla tasarruflarla e, büyük bir para gelir elde edeceğim. Bu da benim kaynağım olacak. O kalan artan parayı da on altı milyonla çatır çatır afiyetle paylaşacağım diye böyle e, yalandan uyduruktan e, beyanlarda bulunur, açıklamalar yapar. Geldikten sonra kasa boş, içinde para yok, gelir giderden anca başa baş geliyor deyip kanalizasyonları temizleme, Başakşehir'in yan yollarını yapma. Ondan sonra da git on milyona e, Londra'dan Fatih Sultan Mehmet'in çakma tablosunu al. Fatih Sultan Mehmet'in türbesine git, tekme at. Elin arkanda kıçında dolaş türbede. Ondan sonra da diğer belediyelerde iflas bayrağını çeksin. Bizimkinler de uyuyor ya. Vallahi uyuyor. Hiçbir televizyon, ne bileyim sosyal medyası o kadar savunan adamı var. Abdurrahman Uzun'u var. Yani izliyoruz yani. E, Melih Esat Açıl var. Bir sürü yani akla gelmedik bir dünya adam var ya. Yani haber yani hadi Kanal D'yi, Star T V, A Haber'i, şunu bunu hepsini geçtim yani ya. Adam resmen haciz gelmiş ya. Haciz. Adam ödemiyor ya. Öde, parası yok. Ödemeyen parayı haciz gelmiş. Devletin malını haciz etmişler. Türkiye'yi yönetecek şunlar. Böyle bir şey olabilir mi? Şunlara oy veriyorsunuz ya. Ya bunlar oy veriyorsunuz ya. Oraya çıkar işte Koza T V, e, a, Zeydan Karalar'ın alt kuruluşu reklamlarıyla ayakta duran, belediyenin akıttığı paralarla e, maaşını alan, e, stüdyodaki o çalışanlar, işçiler, o kirası olsun bütün parasını kazanan, belediyenin e, biriktirmiş olduğu, almış olduğu vergiler, halkın vergisiyle o geçimini sağlayanlar, e tabii kalkıp da Zeydan Karalar'ı yağlayacaklar, yalayacaklar. E ne yapacaklar yani Zeydan Karalar? Hani diyecekler mi? E, haciz edildi de haksız haciz, ödediğimiz haciz falan filan. Ya, ya bu hakim Uganda'nın hakimi mi? Bu savcı, bu haciz memurları nerenin? Ödüyorsun da nasıl oluyor yani? Sen devlete, hakime, savcıya diyorsun sen haksız, hukuksuz, adaletsiz diye ya. Madem yüzde kırk iş yaptıysa de ki ne burada yüzde kırk iş var. Yüzde yüz değil de bunun malı nerede, malzemesi nerede, kaç saat çalıştın falan filan, getir delilini, belgeni hepsini sen de sun. Mahkemede kazan. Aha bu adam hortumcu, dolandırıcı, şudur budur de o adamın ruhsatını iptal ettir. Adam yapmış olduğu harcamaların, saatin, kullandığı malzemelerin bütün hepsinin delilini mahkemeye sunmuş, kazanmış, alamamış parasını sana, sana haciz getiriyor. Daha ne yapsın? Daha ne, adam kanun yoluyla haciz getiriyor. Adam örgüt kurup da karşına dikilmemiş ki ne vermezsen şöyle yaparım böyle yaparım. Mahkemeyle yapmış. Sen de mahkemeye karşı delilleri sun, sen de kazan. Ne yani televizyonda millet etkilemeye, yalan haberler yaymaya çalışıyorsunuz? Adam kanunen kazanmış. İki yüzlü yalancılar.
Evet arkadaşlar, bu e, iflas belediyeleri, batık belediyeler için, C H P'nin soyguncu belediyeleri için e, iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanlığını ele geçirip de şer odaklarıyla, şeytani planlarla Türkiye'de hortumlayıp böyle iflasın eşiğine götürmemesi için yapmış olduğumuz bu videoları beğenin, paylaşın, e, sesimizi herkese duyuralım. E, bu videoda söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.